Selamlar beyler bayanlar. Bugün Valorant oynuyoruz. Yine arkadaşlarımı topladım. Evet, açıldı. Ultilerimizi fullleyelim.
Dolduruyorum.
Evet. Tabancamız bu. Ne güzel kavanozlar var.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Burası.
Bekliyoruz şu an arkadaşlar kapıların açılmasını. Evet, açıldı.
Zıplayalım. İleriyi tarıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Benim burada olduğumu nereden biliyorsun?
Yapmayı ihmal etme Jet.
Yani fulluyorum
Saatte doksan kilometreyle giderken bir yerini incitme de.
güçlerime. Silahım bu. Bir turu kaybettik ama kazanacağıma ben inanıyorum. Yoru. A'ya git, A'ya. Ya da alın siz. Oraya gidin. Bomba geldi. Birini aldım. Şarjörümü yeniledim.
Ah!
Düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
İnternet kastı.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Güçlerimi fullledim. yirmi beş kalkan aldım.
Teçhizat lazım.
Beyler alsanıza.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Burada.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, öldü. Evet, bunu alıyorum. Yoru alın sen. Yoru Sova'nın yanına git. Brimstone sen benimle gel.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu. Görüş kısıtlanıyor.
Bekliyorum burada. Birini almıştım ama.
İlk biz saldıralım. Karşılık vermekten çok daha iyidir.
Bunu alıyorum. Kalkan da alıyorum. Tabanca da aldım. Ultim çıkmış. Oley. Ultiyle bir şey yapabilir miyim? Bilmiyorum.
Ölmemeye çalış.
Ulti de çok kullanamıyorum Jett'in.
Duman indi.
Ama kullanabilirim de.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ne yok, bunu alacağım abi. Bununla güzel oynarım. Sova sen oraya kanka. Yürü. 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 Şuraya şuraya. Yürü şuraya şuraya.
Üstlerine çök.
Bana bak yürü. Neyse tamam abi.
Burası.
Ben buraya bakarım.
Duman indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi çok güzel şeyim var. Nedir? Sniper'cılığım var. Silahla güzel alıyorsun. Yoru sen sen gel benimle. Abi plan anlamadınız. Neyse Brimstone gel. Ya da B'ye gidelim aynen yani. B'yi temizleyip Spike'ı B'ye kurarız.
Bu iş bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi işte hepimiz B'ye gidersek olmuyor beyler.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Ha ben B'de atarım bundan sonra. Bu olmadı çünkü bir kişi A F K kalmış. Hatta çıktı bile. Brimstone sen A'ya bak abi. Ben de buradan A'ya bakacağım.
Marş marş.
Siz de ikiniz B'ye gidin abi.
Duman atıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Birden fazla düşman var.
Bay bay.
Aldım birini.
Yük kalmadı ki. Spike'ı aldım.
Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereden çıktın?
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle ya. Spike bende.
Korktum.
Tek tabanca.
Şu Reyna'yı mıhlayalım. Ekip ruhumuz güzel. Onu kaybetmeyelim.
Bu silahı aldım. Benim silah ya.
Şimdi üç kilim var. Karşı takım gerçekten güzel oynuyor. Yok, ben biraz daha kill alabilirim. Biraz daha değil, çok kill alırım.
Dikkat edin.
Hatta derecesiz ben çok atarım.
Av başladı. Görüş kısıtlanıyor.
Bana bakma.
Ah, tüh.
Birini aldım.
İyi uykular.
İkinciyi de aldım. Gitme abi, operatörü var birinin.
Bakın şimdi. Ayakta kalan son oyun.
Ah. Abi buradan gelmiş. Ben de diyorum ki adam gelecek. Bu silahı alıyorum. Sonra ben pusacağım yeri biliyorum kanka. Sen oraya bak. Sen de orada bir yere pus.
Hızlı ol.
Abi herkes bir yere pussun. Hep sağda mı? Burada ben.
Yerde okum yoktur.
Operatörde sorun abi. Oper-, operatör uzaktan bizi vuruyor. Sonra azalıyoruz abi. Üç kişi sonra bir şey yapamıyoruz yani.
Birlikte.
Burası.
İki yere de gelecekler abi.
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Yarının son turu.
Para varsa harcamalı. Dolduruyorum.
Silah lazım.
Yok, bunu alacağım.
Teşekkürler.
Benim hala param var. Abi benim ne kadar param var?
Dolduruyorum.
Ben de operatör alabiliyorum. Hadi canım. Parayı güzel biriktirmişim.
Duman atıyorum. Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Güle güle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop. Abi kartal gibiyken alamıyorum. Kartal gibi olmuyor.
Taraf değiştiriliyor.
Taraf değiştiriliyor.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım, teçhizat lazım. Hadi. Alamıyor mu? Artık ben de alamadığımı alabiliyorum. Yükseğe zıplama tuşunu. Bir tanesini almadım. Çünkü bir silah almam lazım. Silah değil, tabanca işte. Ne fark eder? Şu yakışıklılığa bak anam.
Duman indi.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Hı! Yük kalmadı ki.
Dolduruyorum.
Abi aya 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 aya. Go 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 go. Ne yapıyorsun Jet?
Spike yerleştirildi.
Ben şunu alayım.
Yok.
Bir düşman kaldı. Düşman yerde.
Onu da aldım.
Dolduruyorum. İyi denemeydi aptallar.
Bitti.
Dolduruyorum.
Bunun anlamını biliyor musun kanka? Gelmek şöyle dalmak yirmi kişiye.
Ölümsüz değiller ya. Kazanabiliriz.
Kanka birinciyim, hadi bakayım.
Dolduruyorum.
I'm gonna pass the man the bank. Yok, hemen dalmayacağım. Ömer. Ömer burada abi. Aa, burada mısın?
Son sayı.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Son sayı. Birinciyim. İkinci olan sekiz kilo var. Benim dokuz kilim var. Vermeyeceğim birinciliği. Anam şu yakışıklığa bak, ne güzel düzeltiyor.
Derin bir nefes.
Sen kimsin? Ben daha yakışıklıyım. İkisini de aldım. <laughs> Pusmaktan faydalandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybettik. Birinciyim ama ben.
Saldıranlar kazandı.
Ben bir el daha oynayacağım. Bozgun. Olsun, bozgun çıksın. Tabii ki de kim birinci arkadaşlar? Ali Arslan Baba. Karşı takımdan da gene Jet. <laughs> İki Jet. Neyse arkadaşlar, oyunda görüşürüz.